Arkadaşlar bugün part 1 yapacağım. Bugün resim çizeceğiz. Evet, bugün resim çizeceğim ama ne çizeceğim bugün gene bilmiyorum. Şuradan kaldırayım. Öncesi geçen çizdiğim resimleri göstereceğim. Bakın şöyle bir resim.
Hangileri yıkanacak giydiklerinizi?
Bir dakika.
Bunlar yıkanacak.
Babaanne.
Böyle atmayın da.
Neyse babaannem girdi, şöyle bir şey yapmıştım. I love you yazdım. Bu şekilde İngilizce bir şey yazdım. İkinci çizdiğim resim avokado. Kendi uydurdum avokado. Normal avokadolar avokado böyle değil. Ve üçüncü de bu. Bir böyle bir şey yaptım. Üç renk yaptım. Karıştıracaktım ama karıştıramadım. Karıştırmadım. Ve bir şey yazdım buraya. It's always too early to quit. Yazdım. Siz bilin ne yazdığımı. Şu. Benim bir ara çizim resimler var arkadaşlar. Onları göstereyim. Dur açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi resimlerimi göstereceğim. Gene kendi eski çizdiğim. Böyle bir şey.
Ayşe, sence babamın içinde kaç tane var?
Böyle bir şey. Resim yeteneğim var bence. Ben kendim geliştirsem olabilir diye düşünüyorum. Ve böyle bir karikatür denilen böyle. Bu ilk çizdiğim resim çok çirkin bence.
Çıkar. Bir tane daha var.
Çok çirkin. Bunu böyle yapmak istedim böyle. Gözü sanki şeyleri falan böyle düşünerek yaptım ama pek olmadı. Dosyamın içine koyuyorum. Bu yaptıklarımı da koyuyorum. Şunları. Ve artık yapacağımız resme geçebiliriz. <laughs> Bu arada arkadaşlar siz bana resimler gönderin demiştim diğer videomda. Onu da atacağım hatta. Daha atmadım. Daha projeksiyon şeylerini falan ayarlıyorum. Telefondan. Telefondan ayarlayayım, belki atabilirim. Atacağım inşallah. Şunları bir kaldırayım da alanım olsun çizecek.
Aa, Elif abla, benim kapattığım şeyler gerekiyor. Neyle?
Şunları da kaldırayım. Şöyle dosyalar. Bunlar kitaplarım arkadaşlar. Biraz ders çalışmıştım. O yüzden biraz tabii dağınık. Önce bir toparlayayım, ondan sonra ben geleyim. Yoksa bir şey çizecek alan olmayacak. Evet arkadaşlar, şimdi ben buraları biraz toparladım. Şimdi geçelim.
Ayşe, Elif şarjın kaç? He?
Arkadaşlar 2 dakika bekleyeceğim. Babaannem şuradan bir geçsin öyle. Ben de orada ne yapacağımı düşüneyim. Evet arkadaşlar. Şimdi ne çizeceğimi düşünüyorum. Ondan sonra resim çizeceğim arkadaşlar. Şimdi bu yeni şarkım. Bakın. Sonra size anlatırım şimdi, boşver. <clears throat>
Ben yılan aldım. Ya?
Bakın böyle bir şeyler yazmışlar.
Ben de kurbağa alacağım.
En sevdiğim şarkılar. Şimdi silgiyle bir sileyim şu şeylerini. Bu arada masamı göstereyim.
Niye sen diyorsun?
Herkes diyor ki ilk başta masanı göster, öyle başla. Tamam göstereyim. Şöyle biraz toparladım dediğim gibi.
Bekle.
Daha biraz daha dağınık kitaplar falan daha çoktu. Onları şu bölümüme koydum. Şimdi böyle başlayacağım. Şu balonları görmüşsünüzdür zaten diğer videomda. Atacağım onları. Atamadım hala. Şimdi ne çizeceğimi düşüneyim arkadaşlar. Geçen bu arada attım. Geçen bunu çizmiştik. Hatırlıyorsunuz ki. <clears throat> Çok boş alanım var. Onları bir değerlendirelim. Babaanne geçiyor musun?
Evet.
Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar babaannem geçti, hemen ben de şu silgiyle şunları bir sileyim.
Ha bu senin eşyaların evde. Hayır sen de ne bilmiyorsun.
Ben Ben yap.
Ne yapayım ben? Eşyalar.
Evet arkadaşlar sildim.
Var.
Sonra şunu da kapatayım. Bu arada ben bunu böyle boyadım. Buraya kızlar boyamış bu kocaman şeyi. Aslında böyle değildi. Böyle, bunun gibiydi. Böyle biraz daha çoğaltmışlar bunu. Bunu ojeyle falan yaptım. Biliyorsunuz ki diğer videoda toparlamıştım.
O ne? Yapan kim? Ben mi?
Şunları bir kaldırayım da. Ay orası benim yatağım gördüğünüz üzere.
Da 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 da.
Evet şimdi başlayabiliriz. Ne çizeceğimizi ben düşünüp hemen geliyorum arkadaşlar. Çok uzun süre oldu çünkü 3 dakikadır falan ne çizeceğimi bulamadım hala. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi çizeceğimi buldum. Bakın şöyle bir şey buldum. Bunu çizmeyi deneyeceğim şimdi. Şöyle. Durun.
Ama gerçek
Gördünüz mü? Bunu çizmeyi deneyeceğim. Şimdi başlayabiliriz. Hadi bakalım. Şöyle yapayım birazcık da görünsün resimler. Şimdi ben bir kopyasını bulup hemen geliyorum. Arkadaşlar ben şu anda şeyini çizdim. Şimdi de boyayacağım. Ondan sonra geliriz.
biz
Arkadaşlar bu arada boyayı ben şu gördüğünüz böyle şekilde yapamayacağım. Ama bir deneyeceğim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar bir de önce şunun bir ışıklarını göstereyim. Soran olmuştu. Böyle.
ben. O
Göstereyim dedim bakın. Şöyle ışık karanlıkta daha güzel oluyor. Ben diğer videomda bunu gösterdim mi ışığını hatırlamıyorum ama göstermiş de olabilirim. O yüzden gösterdiysem kusura bakmayın şu an. Şunu koyayım da öyle başlayayım.
Yastık o ya. Acıtıyor.
Ne diyor?
Git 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 git. Tarantula.
Ömer kısa kollu penye de var beyaz.
Evimde tarantula yaşıyor. Tarantula değil, tarantula.
İki artı.
Ne tarantula?
Geç balkona ekmek.
Senin dediğin şu. Tarantula.
Penyeyle beraber
Kara mı? Var mı çağırma?
Arkadaşlar bir su aldım, su içeceğim, çok susadım.
Hadi.
Yiyeceğim.
Al al.
Hayır.
Nasıl yani?
Alırım abi.
Ayşe!
Tekrar devam arkadaşlar.
Bu dinlik sonra.
Hı hı.
Evet arkadaşlar ben şu an bunu çizim devam ediyorum.
Galiba birazcık oldu diye düşünüyorum. Ben oldu diye düşünüyorum ama siz karar vereceksiniz. Şimdi şu noktalarını <laughs> yapayım, geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi şu şeyin, şu develeri, şu gri şeyleri var ya, noktaları. Onları ben sarı renkte yaptım. Birazcık fosfor sarı değil ama. Onu aç gösterirken görürsünüz. Bence güzel gidiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an resim bitti. Sadece ayakları biraz çirkin gözüktü. Yapacak bir şey yok artık. İlk denemem olduğu için bu kadar oldu. Şimdi lafımı böldüm, kusura bakmayın. Şimdi de göstereceğim. Hadi bakalım. Dın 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 dın. Arkadaşlar benim yaptığım resim bu. Benzemedi diyeceksiniz. Bence benzedi birazcık. Bakın bu şekilde.
Zaten özel çağırıyorum dedi.
Bence benzedi birazcık.
Hmm.
Şöyle de göstereyim.
Telefonu niye koyuyor?
Tamamdır, bu kadar. İkinci bir şey daha çizeceğim, öyle kapatacağım. Hadi geçelim diğerine. Arkadaşlar bugün bunu çizeceğim birazdan.
Ben bilmiyorum.
Hadi bakalım geçelim.
Ben bil. Tamam.
Babaanne. Babaanne.
Tamam haberleştik tamam.
Babaanne bir sorsana yüzmeye mi diye.
Yüzmeye tabii, hadi görüşürüz. Koko seni yüzmeye çağırıyor zaten.
Yüzmeye mi çağırıyor?
Bir şeyler yaparız biraz. Hadi arkası yapayım yani.
Yap.
Ha, orada.
Nerede? Ama yarın burada değiliz.
Tamam işte götüreceğiz.
Kolu da alırız.
Poğaça falan yaparız. Kaç hadi gir içeri.
Kek de yaparız.
Al Ayşe.
Arkadaşlar şu an çok mutlu oldum. Nedeni <laughs> ay ne oldu saçma ya. Az önce benim babaannemin yeğeni yarın bizi bungalovun havuzuna çağırıyor yüzmeye. Yemek falan da yiyeceğiz işte orada. Çok mutlu oldum. Hadi şu an geçelim. Daha hızlı yapacağım şu an. Arkadaşlar şimdi bunun böyle çevresini falan çizdim. Şimdi şu önünde böyle bir kız var. Adı Elif herhalde. Bunun çizgi filmi de vardı. Oradan hatırlıyorum bu kızı. Şimdi bu kızı çizeceğiz işte ortasına. Arkasına bunu çizmem gerekiyor çünkü arkasını yapmayacağım. Böyle çizeceğim. İçindekileri çizsem mi? Kapağını şöyle mi çizsem? Şöyle misine? Şöyle.
Şöyle mesela. Ya da böyle mesela normal şu anki yüzü halini çizeyim ben. Tamamdır. Hadi geçelim. Bu arada az önce ben balkona gitmiştim. Su içmek, ay, bakmak için falan böyle oturmak gittim. Haber geldi ya, o haber için konuşuyorlardı, ben de gittim. Biri açmış bunu arkadaşlar. O kim açtıysa özür dilerim o için. Neyse geçelim şimdi. Ben sonra bitişini göstereceğim size.
Aa baba.
Arkadaşlar şimdi ben şu çevresini çiziyordum Leno'nun şeyin, ay Elif'in.
Hadi.
Ondan sonra çizerken biraz yamuk oldu. O yüzden de özür dilerim. Bu arada her şeyi söylemem peki.
Sevme zamanı. Siz ses yapmayacaksınız. Ya ne oldu baba ya? Niye erken uyandırıyorsun? Yarın uyuyacağım. Dün böyle yapmıştım. Çakal ısırdı kaçıyor. Ama şey yapma öyle. Ya giyineyim hadi o zaman. Tamam giyinelim. Hadi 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 hadi. Babaanne giyecek. İlk ben giyeyim çocuklar. Siz odanıza geçin. Tamam. İlk ben giyeceğim. Giyiniyorum hemen. Bekleyin beni. Tık tık. Bebeğimi de geçeyim. Bu oyuncak bebek.
Sen makarna yap yeter içi.
Şaka yapıyorum.
Makarna bir de kısır yap. Zeynep de kısır seviyor. Çocuklar yemez.
Ya dolapta niye Elif'in oyuncak bebekleri var? Eşyaları var. Anne ne tatlı.
<laughs> Arkadaşlar şu an resim bitti. Biraz komik oldu.
Aa,
Siz lütfen dalga geçmeyin benim bu yaptığım resimler için. Ben şu an zaten alıştırma yapıyorum. Çok resim bilgim yok zaten. Alıştırma olarak. Şimdi boyayacağım, son olarak bitiyor ve geliyorum.
Aa, bakamıyor.
Öğrensin.
Mayo ister misin diyorum.
Ay bence de onlardan var. Ama kendi onu giysene.
Ama aslında bu nasıl biliyor musun?
Biliyorum üstte aslında.
Hı.
Evet. Lütfen.
Değil.
Lütfen.
Üstü alt farklı onlar, takım değil.
Biliyorum. Seninki ananaslı gibi.
Hayır. Bak şimdi.
Bu nerede? Bu da mı?
Bak bu ikisi farklı. Bu alt farklı. Bak. Böyle. Ama erkek değil. Bu babama giyecek.
Babam nerede? Sen vermiş.
Bizim evde kaç tane numara var biliyor musun?
Elimden. Ne var? Anne telefonu alıp git. Gösterin boyalarımı.
Aa,
Anne.
günün.
Günüm. Günüm. Sütü maşallah bugün benim günüm aç. Bismillah işte bunu seçiyorum yani. Nasıl desem yani şöyle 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 desem bile. Bu
Ne Elif baba.
Arkadaşlar şu an resmim bitti. Göstereceğim ama şu ayağı, şu vücudu var ya, onu yapmadım çünkü ben yapışmayla vücut yapmayı çok bilmiyorum. O yüzden onu yapmadım.
Ben de.
Abla.
Bak bu hemen.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Böyle. Nasıl? Güzel mi? Yapabildiğim kadar bu kadar oldu.
I love
Bence güzel oldu. O kadar abartılı. Bunun bir de böyle şey var, bunun mavisi var bunun ama önünde öyle şey yok. Çünkü benim. Bu da öteki kardeşim. Evet, bu şekilde bugün bu öyle oldu. Şimdi kapatacağım. Birazcık daha konuşayım. Birazdan zaten Serkan Nayım'ın doğum günü var. Ona gideceğiz. O yüzden de kapatacağım. Şarjımı, telefonu takacağım. Giyineceğim. Sonra bir açık mıyım diye ona bakıp yemeğimi yiyip sonra gideceğim inşallah. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma aşağıdan abone olabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Görüşürüz.